Dünyaların sonuna boyun eğin.
Hepinize merhaba, ben Bora. Bugün top lane'de Akali oynuyoruz. Şu an Çağrı'yla beraber Akali rank 1'e kasmaya devam ediyoruz.
Akılları varsa benden korkarlar.
Karşımızda Sett var. Akali vs Sett matchup'ını oynayacağız. Ben her Sett oynadığımda genelde Akali'yi yeniyordum ama bilmiyorum, bakacağız şimdi. Toparlamaya çalışacağız Sett'i. Umarım güzel olur. Yanımızda dediğim gibi Hecarim o varsa Çağrı var otomatik olarak. Phase Rush deniyor hayatımın ilk.
Evet.
Ben de hemen ekrana çak diye ürünlerimiz girsin. Klasik Akali ürünleri. Conqueror oynadıktan sonra ayağa çabuk girmeyi bıraktım. Değişik bir şey. Damage'ı bu gayet iyi oluyor. Level'ı falan kesebiliyoruz ama sete karşı girmeyebilirdim çünkü bilmiyorum, bakalım. Umarım güzel olur.
İstiyorsa demesin.
Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Mikrofonu da aldım yeni. Umarım sesi de halledeceğiz.
Bu çantayı ayakkabılarıma yakıştı diye almadım. Bu kişisel bir mesele.
E açtığını biliyordum. Setin şöyle bir sıkıntısı var. Sett kardeşimiz bizim canını doldurabiliyor. Biz dolduramıyoruz. Onu nasıl yapacağız bilmiyorum. Bakacağız. Ederiz ya. Ah keşke biraz yürüseydi.
<laughs> Gel bakalım ne yapabileceksin.
Depotumuzu basalım. Keseceğiz şimdi ya. Biz önce 2 level olursa keseceğiz.
Bundan sonra kimseden emir memir almam.
Flashladı. Teleport atacak. Aa, level olacak ya. Jungle mı geliyor?
Kaç jungle? Qiyana.
<laughs>
Lan W açık olsa.
Eski usuller işe yaramaz.
Nerede olduğunu biliyor muyuz?
Hayır.
Bilmiyoruz. Yani hala burada olabilir.
Oy.
Uuu. E'm de tutmadı. Kötü.
İçinden geçti yani.
Evet, E içimden geçti. Kötü oldu ya. Neyse hallederiz hallederiz. Problem değil.
Başlayalım.
Oo, bütün minyonları kaçırdık. Seti kesebiliriz ya, problem değil. Az önce çok kötü bir şeyde kaldı. Bizim canımız çok azdı. Lane'de çok kötü kaldı. Base atıp gelemedim o yüzden. Bundan dolayı orada tek yapmamız gereken Çağrı kardeşe çağırmaktı.
Hiç değilsin ama.
Pek bir şey yok.
Okey.
Kafamı kopardı.
Ayak uydur. Bana sadece bir silah, bir de hedef
Gelirsen keseriz ha, flash yok bunun.
Olur.
lazım.
Manam biraz az da yeter. Hareket alamadım.
Tamam, baitledim. Kesin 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 kesin.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Aldım.
Ha gelme tamam.
Şey yapmadım ya, risk yapmaya gerek yok. Teleport atacak zaten.
Yanı kaç level? 4 level.
Seçimlerinin bedelini ödedin.
Kim öldü? Botlayayım mı?
Eğlenelim biraz.
İtiyor zaten. Sen orada 6 olacak.
Evet. Olacağım olacağım.
Direkt Yampiri'ye mi sana mı geliyor? Sana geliyorum.
Ha?
Aa,
Sana bir şey diyeyim mi? Çok kötü oynadım ya. Çok daha iyi oynayabilirdim. Şu minyonları kaçırmamam lazımdı ya. Ya çok daha iyi oynayabilirdim ya. Sadece bir minyona Q atıp R basıp gidecektim. Gittim aptal gibi dumanın içinden çıktım ya. Kalsın da elimde.
adamı tilt edelim mi? Geliyorum.
Ben yalnız böylesi daha iyi.
Gel istiyorsan da şu an flash'ı var.
Olsun ben. Aa ulti attım değil mi? Sett de geldi.
Bekleyin, ward var mı yok mu bakalım.
Bir çanta dolusu silahım.
Olur. Aa dive. Yani orada.
Nasıl ya?
En güzeli de bu zaten. Kendini tutmak hiç bana göre değil.
Bota gitsene. Uf. Plate'i alacağım ya. Ama bu herifin kesin bir şeyleri vardı. Teleport atacak da. Teşekkür ediyorum minyonlar vurduğunuz için.
Oğlum tek başına adam.
Base atıp geliyorum hemen.
Evet.
Aa, o GTA kesti.
Duramazlar. İstiyorlarsa denesinler.
Oo, lane'den bana da itiyor. Şu an çok iyi. Geldiğinde keserim herhalde. Direkt R ile gireceğim. Kaçtı mı lan adam? Vay anasını.
Yok yok. Bana öl ya.
Bundan sonra kimseden emir memir almam.
Aa.
Neyse XP aldım. Şu an freeze bombası yapıyoruz adama.
<coughs>
İşte sabırlı oynadık ve bu sefer kestik.
Kendi kaşındı.
Teleportunu atacak işte. Gel oğlum Chagri.
Phase Rush ne işe yarıyor hala anlamadım bile.
Koşuyorsun kanka. Başka bir işe yaramıyor.
3 kere vurmak lazımmış.
Ha.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Lan Zed'e free alıp oyun alıyor diyorsun. Adam 3-1-3 oynuyor. Sen 1-2-1 oynuyorsun. Nasıl free diyor? Bilmiyorum.
Evet.
Oh, bir güzel de kestik adamı. Şunu da attı.
Görünüyorsan öyle de olmalısın var.
Oh. Bir geliyor gibi ya. Yani bu civarlarda bir yerlerde. Base atalım ya. Gördüğünüz gibi Can'ın geldiğini görmüş bulunmaktasın. İzleyip gelelim. Hem bitti çünkü. Freeze bombası yapıyoruz gene. Adam bir de gitti. Bu freeze bombası yapmak doğru
Piyano zengin oldu.
Bana keyif veren düşman
olmaz gençler. Bu da itme bombası yapılır. Sylas mı gelecek? Bir de sana.
Oha benden güçlü lan bu.
Oh, bu da bayağı vurdu lan bana. Bu mu kasmış bu, ne yapmış?
Ne alaka?
Şaka şaka, adamı kesebileceğine inandırmak sadece gerekli olan şeydi.
bana kaptırdığını geri alamaz.
Aa ne öldü lan?
Bu Sett kesiyor mu onu?
Kesti ama kule altı girdi bizimkisi.
Helal çağrı.
Boşları affetmiyoruz.
Nasılmış?
Çağrı. At adam gibisin ha.
Koştur koştur.
Şansın yok.
Dur Sylas'ı biraz sinir edeyim ya. Aleyküm Sett. Uf var ya, tutmayacak sandım ha. Sylas gelsin bir daha kesmek istiyorum ama.
Düşmanları elimden kaçırmamak.
Puf. Of, onu var ya öyle bir kesesim var ki. Öldürdü Sett.
Bir silah, bir de
Girelim mi oraya?
Dur dur.
hedef lazım.
Ben burada kendime çekiyorum. Ha, çekmiyorum. Geliyorum geliyorum. Gel gel, gireceğiz gireceğiz. Ben biraz geç kaldım ama. Geldim geldim, yoldayım. Gel şimdi gir.
Yok.
Ha, exhaust yedi.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Oh.
Yeah. Uf, ölmedin de çok iyi.
Full AD'ye gittiğim için eriyorum biraz.
Güzel güzel, sıkıntı yok.
<laughs> Aa acaba az önceki Yasuo karşıda mı?
Tim var.
Yok değil. Ben baktım isimler.
Bak şimdi bak. Ah! Flashladı.
Ya hayır.
Çağrı! Canlara bak. Çağrı! Çok iyi. Ah.
Lan öleceğim. Salak minyon ya.
Abi flash attı adam ya. Kesiyordum ya. Uf. I am the Wukong. I am the Wukong, yeah. I am the Kog'Maw. Ne yapıyorsun lan Sett?
Flash'ı gördün mü?
What the fuck? Ne yaptım lan ben? <laughs> Bok gibi öldüm.
Aldım. Hayır.
GG. Bakalım ne kadar da damage atmışız. Sylas biraz Sylas troll yapalım ya. GG, bakalım ne kadar vurduk. İşte tahmin Çağrı.
Aslında o kadar teamfight olmadı ama.
5K diyorum bakalım. 27. Az vurmuşuz lan. Neyse.
Ama teamfight olmadı hiç.
Evet arkadaşlar, umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.